Selamlar RockNRogue takipçileri. Geçtiğimiz haftanın en önemli, en dikkat çekici oyun haberleriyle yine karşınızdayız. Bu videoda 30 Kasım 4 Aralık 2020 haftasında yaşanan oyun gelişmelerinden bahsedeceğiz. Oyun dünyasında yaşanan son gelişmeleri izlemek için doğru yerdesiniz. Sadece dinlemek isterseniz podcast sürümünü, okumak isterseniz de internet sitemizde aynı içeriği bulabilirsiniz. İlgili bağlantılar videonun açıklama kısmında bulunabilir. Videoya geçmeden önce yeni içerikler ve destek için abone olmanızı rica ederiz. Video ile ilgili tepkilerinizi de beğenerek, beğenmeyerek ya da yorum atarak gösterebilirsiniz. Hadi son haftanın yaşanan gelişmelerine geçelim. İyi hafta sonları. Fortnite'ın yeni içerikleri ilginizi çekecek. Fortnite'a oldukça ilgi çeken içerikler eklendi. Mandalorian ve Bebek Yoda oyuna eklendi. Ayrıca oyunda Beskar zırhı bulma konusunda mücadeleler de olacak. Sizlere son zamanların popüler dizisi The Mandalorian'ın etkileyici kısmını yaşatacak bir güncelleme olduğu kesin. Fortnite'ın içerik ve güncelleme haberleri bununla da bitmiyor. God of War'dan Kratos, Fortnite'a mı katılıyor? Epic Games, bu sezonun ilerleyen günlerinde mücadeleye daha fazla karakterin katılacağını söyledi. Şimdi onlardan birinin kim olduğunu öğrenebiliriz. Epic, Troy Baker'ın şu anda Fortnite'ın bir parçası durumuna gelen bazı kahramanlara değinen 6 ses kaydını yayınlarken, Sony yetenekli aktörün şunları söylediği özel bir 7. kaydı yayınlamaya karar verdi. Ses kaydında şunlara dikkat çekiliyor. Yakaladığınız bir sonraki adam, birden fazla tanrıyı tam anlamıyla yendi. Hem de çıplak elleriyle. Kontrol edilemeyen bir öfke nöbeti içinde. İşte başlıyoruz. Akla belli bir ikonik karakter getiriyor değil mi? Evet. Görünüşe göre God of War'dan Kratos savaşa katılacak. Ama işin başka bir tarafı daha var. Sony ve hak sahibi diğer şirketler gerçekten de ikonik bir PlayStation karakterinin Xbox ve Switch'te görünmesine izin verecek mi? CryoSpace duyuruldu. Uzayda, mürettebat üyeleriniz kesinlikle, %100 uzaylı canavar tarafından saldırıya uğrayacak. Kuklam Studios ve Games Operators, Alien ve Philip K. Dick romanlarından büyük ölçüde esinlenen PC için izometrik görünümlü, tek oyunculu bir hayatta kalma korku oyunu olan Cryospace'i duyurdu. CryoSpace'te, geminizin kolonizasyon görevi ters gitti ve ilk siz uyandınız. Ancak yalnız değilsiniz. Yolcu dostlarınızı uyandırmanız, oksijeninizi yönetmeniz ve saldırgan uzaylılar karşısında hayatta kalmanız gerekecek. Dondurarak uykudan uyandırmanız gereken farklı mürettebat üyelerinin farklı becerileri vardır ve gemi enkazında hayatta kalmaya çalışırken yiyecek ve silah gibi sahip olduğunuz kaynakları yönetmeniz gerekir. Ayrıca bulmacaları çözmeniz, tuzaklar kurmanız veya bunlardan kaçınmanız ve hayatta kalmanız gerekecek. Bu yeni oyun hakkında ekran görüntüleri dışında şimdilik farklı bir bilgi yok.
Halo Infinite, Battle Royale modu mu alıyor? Halo Infinite'in bir Battle Royale moduna sahip olduğu söyleniyor ve bunun yanında bir çıkış tarihi de var. En son haberler, 343 Industries birçok planının ayrıntılarını içeren sözde bir Twitter sızıntısından geliyor. Orijinal gönderi, 343'ün 2021'de Zeta Halo halkasında görünen ücretsiz bir Halo Infinite Battle Royale modunu yayınlamayı planladığını açıklıyor. Bu Microsoft'tan geliyor ve doğrudan 343 konuyla ilgilenmiyor şeklinde yapılan dedikodu, oyunu bekleyenleri elbette heyecanlandırdı. Halo Infinite, 2021 yılına kadar ertelendi, ancak Xbox Series X ve Xbox Series S ile birlikte bir konsol lansman oyunu olarak yayınlanacak şekilde ayarlandı. Yeni söylenti doğruysa, bu, Halo Infinite önümüzdeki yıla kadar hazır olmazsa Battle Royale modunun bir süre daha gelmeyeceği anlamına gelir.
I think the girls with their nails done now.
Apex Legends'ın en popüler karakterleri ortaya çıktı. Respawn, bu hafta sonu bizimle devam eden Battle Royale oyunu Apex Legends'da en çok hangi karakterlerin seçildiği konusunda bir tweet paylaştı. Respawn, haftanın başlarında oyunculardan hangi oynanabilir Apex Legends karakterlerinin başlıkta en yüksek seçim oranına sahip olduğunu tahmin etmelerini isteyen bir tweet attı. Dahası, geliştirici, oyuncuları daha popüler olduğunu düşündükleri efsanelerin 1 ila 5 ölçeğinde sıralamasını istedi. Daha sonra kendi istatistiklerini paylaşan şirket Apex Legends'ın en popüler karakterlerini ortaya çıkardı. En popüler karakterler sırasıyla şu şekilde. 1. Wraith, 2. Bloodhound, 3. Horizon, 4. Octane, 5. Lifeline. Days Gone, senarist ve yönetmeni şirketten ayrıldı. İki yüksek profilli Days Gone geliştiricisi, Sony Bend Studios'tan ayrıldı. Yazar ve yönetmen John Garvin'in yanı sıra oyun yönetmeni Jeff Ross, 3A Stüdyosu'nu 2019 aksiyon macera oyunu Days Gone'u arkasında bıraktı. Her iki geliştirici de Sony Bend ile ayrılışlarını duyurmak için Twitter'da paylaşım yaptı. John Garvin şu açıklamaları yaptı. Bu hafta PlayStation ve Bend Studio'daki son haftam. Yapmam gereken tüm oyunlardan inanılmaz derecede gurur duyuyorum, aynı zamanda yeni zorlukları da dört gözle bekliyorum. Görünüşe göre Days Gone yönetmeni yeni bir işe geçecek. Başka bir stüdyo ile çalışma olasılığı var, ancak Ross henüz gelecek planlarını açıklamadı.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with
Metro Exodus, önümüzdeki sene PS5 ve Xbox Series X'e geliyor. Geliştirici 4A Games, kıyamet sonrası birinci şahıs nişancı oyunu Metro Exodus'un önümüzdeki yıl PlayStation 5 ve Xbox Series S, Series X'e geleceğini duyurdu. Kesin bir çıkış tarihi onaylanmadı, ancak stüdyo bunun ücretsiz bir yükseltme olacağını açıkladı. 4A Games, Metro Exodus'un yeni nesil donanımda piyasaya çıktığında alacağı belirli geliştirmeleri paylaşmadı, ancak oyuncular her zamanki iyileştirmeleri bekleyebilir.
Daha yumuşak kare hızları, daha hızlı yükleme süreleri, artırılmış çözünürlük ve performans ve ışın izleme yetenekleri bunlardan bazıları. Stüdyo, oyuncuların Metro Exodus kopyalarını nasıl yükseltebileceklerini açıklığa kavuşturmasa da, 4A Games, yükseltme işleminin hem dijital hem de fiziksel sahipler için ücretsiz olacağını belirtti. Doom Eternal'ın Switch sürümü ilgi görüyor. Bethesda ve ID Software, diğer sürümlerden ardından geleceğini söyledikten sonra Doom Eternal'ın Nintendo Switch sürümü hakkında tam olarak pek konuşmadılar. Bu sebeple oyunu ön siparişle satanlar, oyuncularının iade taleplerini karşılamak zorunda kaldı. Neyse ki, aksiyon dolu oyunun hibrit konsolda nasıl işlediğini görmek için daha fazla beklemek zorunda kalmayacağız. Çünkü yayınlanan fragmanı Doom Eternal'ın 8 Aralık'ta Nintendo Switch'e gideceğini ortaya koyuyor. Bu, daha önce de belirtildiği gibi, fiziksel versiyon önümüzdeki yıl bir ara geleceği için yalnızca dijital versiyon için geçerli. Bu aynı zamanda The Ancient Gods Part 1 genişletmesi için de geçerlidir. Muhtemelen tek başına çekirdek oyunun Nintendo'nun hibritinde 18,8 GB alan kapladığında belirtmek gerekir. Fragmanda gösterilen gyroskopik kontrollerin isteğe bağlı olduğunu da belirtmekte fayda var, bu da oyunun Nintendo Switch Lite üzerinde de çalışacağı anlamına geliyor.
Nails done. I get the girls with their nails done.
Keanu Reeves Cyberpunk 2077 oynadı. The Matrix ve John Wick yıldızı Keanu Reeves, Cyberpunk 2077'yi oynamakla kalmadı, görünüşe göre o da oyunun hayranı oldu. Bu, Polonyalı oyun firmasının hissedarına yatırımcı tarafından sorulan CD Projekt Başkanı ve ortak CEO'su Adam Kicinski'ye göre, Hollywood yıldızının merakla beklenen bilim kurgu RPG hakkında ne düşündüğünü sordu. Kicinski, Keanu Reeves için, oyunu oynadı ama bildiğim kadarıyla henüz bitirmedi ve onu seviyor, şeklinde açıklama yaptı. Reeves, elbette, Cyberpunk 2077'de Johnny Silverhand rolünü oynuyor. Adı John olduğu için bu ismi aldığını ve gümüş bir eli olduğunu varsayıyoruz. Silverhand, Cyberpunk evreninde büyük bir kalkışma, yani dünyanın birçok alçak şirketine karşı savaşmak için çabalıyor. Ayrıca, müziğini İsveç punk kahramanları Reddit tarafından hayata geçirilen kurgusal grup Samurai'ye de önderlik ediyor. Monster Hunter The Movie içerikleri oyuna adapte ediliyor. Yaklaşan Monster Hunter filmi, oyunların en sadık uyarlaması gibi görünmüyor. Film, Milla Jovovich'in oynadığı silahlı bir ABD ordusu askerini merkeze alıyor, ancak bu Capcom'un çapraz tanıtım yapmasını engellemiyor. Filme dayalı indirilebilir içerikler önümüzdeki ay Monster Hunter World Iceborne'a geliyor. Black Diablos ve Greater Rathalos, filmde yer alan iki canavar içeren iki bölümlü bir etkinlik görevine başlayabileceksiniz ve özel bonus öğeler mevcut olacak. Ayrıca Jovovich'in karakteri, Kaptan Artemis'i temel alan bir oyuncu görünümü de var.
Girls with their nails done.
Forza Horizon 5 düşündüğünüzden daha erken yayınlanabilir. Forza Horizon 5 henüz duyurulmamış olabilir, ancak bir gazeteci yakın zamanda açıklanan Forza Motorsport'tan önce, muhtemelen 2021 gibi erken bir tarihte Forza Horizon 5'in yayınlanabileceğini söyledi. The Xbox Empire Podcast'inde GamesBeat'ten Jeff Grubb, Playground Games oyunun geliştirilme aşamasında olduğunu henüz onaylamamasına rağmen, bir sonraki Forza Horizon oyununu daha erken bir tarihte alabileceğimizden şüphelendiğini açıkladı. Grubb, Forza Motorsport'un birkaç ay önce dillere dolandığını gördük ancak ilk olarak bir sonraki Forza Horizon oyununu yayınlayabileceklerini düşünüyorum ve bu önümüzdeki yılda gelebilir, dedi. Playground'un bir nedenden ötürü Forza Horizon 5'i önce yayınlamaya hazır olduklarını söylediği garip bir durumdalar, şeklinde açıklama yaptı. Şimdiye kadar, söylentiler hakkında herhangi bir onay yok, bu yüzden yapabileceğimiz tek şey bunun bir iddia olduğunu düşünmek.
Nails done. I think the girls with their nails done.
Xbox Game Pass, bu ay, 10 yeni oyunu hizmete ekliyor. Xbox Game Pass, oyuncuların belirlenmiş üyelik fiyatı dışında hiçbir ek ücret ödemeden keyfini çıkarabilecekleri, sürekli gelişen bir ücretsiz oyun kütüphanesidir. Kütüphaneye, birinci gün, birinci taraf oyunlar, DLC ve daha fazlası da ekleniyor. Artık Aralık ayının ortasında olduğumuza göre, Xbox Game Pass kitaplığına birkaç yeni oyun ekliyor ve birkaçı da yer açmak için hizmetten çıkarılıyor. Doom Eternal, bu ay Xbox Game Pass'in PC sürümünün yanı sıra Control, GreedFall ve daha fazlası Game Pass hizmetine geliyor. Control, tartışmasız en heyecan verici oyunlardan birisi. Özellikle de oyun etrafında dönen tantana ve Alan Wake'e bağlanan DLC ile. Game Pass hizmetine eklenecek olan en dikkat çekici oyunlar şunlar ve tam listeyi de oyunda.org sitesinden okuyabilirsiniz. Control, Doom Eternal, GreedFall, Rage 2. PlayStation Plus hesaplarını satanlar banlanıyor. PlayStation Plus koleksiyonu, PS5 sahipleri için en iyi 20 PS4 oyununa erişim sağlayan bir avantajdır. Bununla birlikte, bazıları bu oyunları PS4 sahipleri için satmalarına ve kilidini açmalarına izin veren bir boşluktan yararlanıyor. VGC tarafından bildirildiği üzere, eBay gibi açık artırma siteleri, bir alıcının PSN hesabında oturum açma, PS4'teki PlayStation Plus Collection oyunlarının kilidini açma ve ardından oturumu kapatma şansı sunan birden fazla kişi listesine sahiptir. Bu hizmeti 20'den fazla kişiye satan bazı kullanıcılar var, ancak Sony'nin bunu yaptıkları için onları banladığı anlaşılıyor. VGC'nin de belirttiği gibi, Sony'nin dolandırıcılığa karşı bir koruma olarak bir günde çok sayıda kullanıcı hesabına giriş yapan kişileri yasakladığı biliniyor.
Konuyla ilgili görüş belirten oyunculara göre, bazı kullanıcıların yasaklamalarının 2 ay sürdüğü ve ilgili PS5 konsollarının ağ hizmetlerinden kalıcı olarak engellendiği söyleniyor. PlayStation Plus koleksiyonu, God of War, Bloodborne ve Uncharted 4, A Thief's End gibi birinci taraf oyunların yanı sıra Monster Hunter World, Final Fantasy 15 Royal Edition ve Persona 5 gibi üçüncü taraf ortaklardan bazılarını içeriyor. Bu oyunları oynatmak için hesap paylaşımını para karşılığı dağıtan oyuncular Sony tarafından hoş karşılanmıyor. Assassin's Creed Valhalla'ya gelen yama bazı sorunları düzeltirken başka sorunlara neden oldu. Bu haftaki Assassin's Creed Valhalla yaması görünüşe göre yarardan çok zarar verdi. Ubisoft yakın zaman önce Assassin's Creed Valhalla için büyük bir yama yayınladı. Bu, oyunun ilk lansman sonrası güncellemesidir ve yayıncı, birçok hata düzeltmesinin yanı sıra önemli performans iyileştirmelerini güncellemeye eklemiştir. Ya da biz öyle inandık, çünkü yamanın yayınlanmasından bu yana, çoğu yeni nesil konsolda çok sayıda performans sorunu bildirildi. Yama 1.04'ün en büyük özelliği, PS5, Xbox Series X ve hatta Series S'de performans veya görsel aslına uygunluk modları için seçeneklerin eklenmesidir. Resetera ve diğer yerlerdeki raporlara bakılırsa, Series S bu yamadan en çok yararlanan konsol oldu, modlar kararlı bir kare hızında çalışır duruma geldi. Bununla birlikte, yama öncesi en az miktarda performans sorununa sahip olan PS5, şimdi en çok acı çeken konsol gibi görünüyor. Performans modundaki kare hızı periyodik olarak düşük, 40'lara kadar düşüyor ve bunun bir hatadan mı yoksa sadece oyunun sahnedeki efektleri işleyememesinden mi kaynaklandığı net değildir. Digital Foundry'den John Linneman, fanların bulgularını kendisine bildirmesinin ardından, Twitter'da bu tuhaf performans düşüşünü raporladı. Güncellemenin, piyasaya sürüldüğünden beri en büyük sorunlarından biri olan Xbox Series X sürümünden ekran yırtılmasını da kaldırması gerekiyordu. Ne yazık ki, pek çok oyuncu yırtılmanın aslında yine mevcut olduğunu bildirdiği için bu da sonuç vermedi. Bazıları için Xbox Series X'te ekran yırtılması aynıydı, ancak diğerleri yamadan sonra çok daha az yaygın olduğunu söylüyor. Tera Console Crossplay yayınlandı. Tera'nın çapraz oyun yamasını heyecanla bekleyen konsol hayranları için, MMO nihayet Xbox ve PlayStation oyuncuları için oyuna eklenen yeni yamayla bekleme sona erdi. Crossplay yeni bir şey değil ve açıkçası şu anda olduğundan daha standart olmalı, ancak bir oyuna getirildiğinde oyuncular tarafından her zaman takdir ediliyor, özellikle bir MMO olduğunda bu geçerli. Tera'nın geçirdiği çalkantılı birkaç ayın yanı sıra, bu ayın 19'unun ertelenen ilk yama tarihinin ardından, çapraz oyun nihayet geldi.
Watch Dogs Legion Multiplayer modu 2021 yılına ertelendi. Watch Dogs Legion Multiplayer, geliştiriciler oyunun teknik sorunlarını çözmeye odaklandığından gelecek yıla ertelendi. Watch Dogs Legion'un lansman sonrası, çevrimiçi modları başlangıçta 3 Aralık'ta çıkacak şekilde ayarlandı. 4 oyuncunun yan aktiviteleri tamamlamak için işbirliği yapabileceği ve yeni özel eşler ekleyebileceği yeni bir serbest dolaşım açık dünya için operasyon görevleri ve yeni bir robot savaşları, PvP modu ve birçok yeni özellik, Watch Dogs Legion için planlanıyor. Bu yeni güncellemenin 2021'in başlarında gelmesi gerektiği paylaşıldı. Oyuncuların Watch Dogs Legion'un yeni çevrimiçi özelliklerini denemek için bir süre daha beklemesi gerekse de, oyun için bir sonraki kararlılık güncellemesi şu anda kullanıma sunuluyor. Watch Dogs Legion Update 2.20, büyük ölçüde kararlılık ve optimizasyonlara odaklanırken, PC oyuncularının oyunlarını manuel olarak kaydetmelerine izin veren yeni bir seçenek ekliyor. Aralık ayında, Ubisoft, üst düzey grafik kartlarında kare hızlarını iyileştirmek için PC sürümünü daha da optimize etmeyi planladığında daha büyük yaşam kalitesi değişiklikleri geliyor. Bu aynı zamanda Doom, karakterlerin en kısa sürede ölmesine neden olabilecek hatadan da sizi kurtaracak gibi görünüyor. Microsoft Flight Simulator VR desteği alacak. Microsoft Flight Simulator, 22 Aralık 2020'de VR desteği alacak ve önemli bir İngiltere Dünya Güncellemesi, 26 Ocak 2021'de hazır olacak. Twitch'teki resmi bir Microsoft Flight Simulator geliştiricisi soru-cevap sırasında ortaya çıkan VR, Oculus ve Valve'den gelenler de dahil olmak üzere tüm büyük VR kulaklıkları için ücretsiz SIM güncellemesi 2'ye eklenecek. Dahası, VR deneyimi hem oynanışı hem de menüleri içerecek ve baştan sona sorunsuz ve sürükleyici bir deneyim sunacak. Dünya Güncellemesi 3 ise, İngiltere, İskoçya ve Galler için yeni veriler ve hava görüntüleri kullanarak Birleşik Krallığın daha doğru bir yorumunu oluşturacak. Ayrıca, yeni yer işaretleri ve prosedürel binalar ve Land's End, Liverpool EGGP ve Manchester Baron gibi bazı mevcut havaalanlarında iyileştirmeler dahil olmak üzere 50-60 yeni ilgi noktası olacak. Yeni zorluklar ve yeni bir uçuş da güncellemeyle sunulacak. Kuzey İrlanda bölgesindeki iyileştirmeler, Asobo'nun planının bir parçası, ancak Dünya Güncellemesi 3 için hazır olmayabilir. İngiltere Dünya Güncellemesi, Japonya ve ABD için benzer olanları takip ediyor ve oyuncuların etrafta dolaşabilecekleri halihazırda etkileyici olan dünya haritasını daha da geliştirecek. Ek olarak Asobo, gelecekteki dünya güncellemelerinde ABD'ye geri döneceğini ve Hawaii, Alaska ve diğerlerini iyileştireceğini söyledi.
Girls with their
Black Desert Mobile Dimensional Crystal sınıfı ortaya çıktı. Sevilen mobil MMO Black Desert Mobile, 2020 istatistiklerini arttırmak için yeni güncellemelerini ileri sürüyor. Black Desert Mobile, oyuncular için yepyeni bir kristal sınıfı sunuyor. Boyutsal Kristal Mordor'a bir yolculuktan daha destansı bir ses çıkarmasının yanı sıra saldırı noktalarınıza, savunma puanlarınıza ve kara ruh stat puanlarınıza yeni güçlendirmeler geliyor. Şu anda abisal dereceli kristali kullananlarınız için, boyutsal kristalin etkileri mevcut sınıfınızın en yüksek potansiyelini büyük ölçüde aşıyor. Yayıncı Pearl Abyss ayrıca, oyuncuların düşman ordularıyla savaşmak için birbirleriyle huzursuz ittifaklar kurduğunu gören Field of Valor'un dönüşünü de duyurdu. Mod 2 hafta boyunca burada, diğer 4 oyuncu bulun ve 30 dakikalık hayatta kalma modunda olabildiğince çok canavarı yok edebilirsiniz. Ancak bir uyarı, girmek için yiğitlik simgeleri harcamanız gerekecek. Öyleyse, yiğitlik alanına erişmek için Black Desert dünyasındaki bazı canavarları öldürmekte fayda var. Cyberpunk 2077 Multiplayer, bir moddan daha fazlası olacak. CD Projekt Red, Cyberpunk 2077 evreninde gelecek olan çok oyunculu oyunla ilgili bazı karışıklıkları ortadan kaldırdı. Yönetici Adam Kicinski, şirketin son kazanç briefinginde, multiplayer özelliğini Cyberpunk 2077 için bir mod olarak adlandırmanın doğru olmadığını söyledi. Bunun yerine bağımsız bir ürün olarak düşünülmelidir şeklinde açıklama yapan Kicinski sözlerine şu şekilde devam etti. Öyleyse, ilk olarak, biz ona mod demiyoruz, bu, ayrı bir adanmış üretim, büyük bir prodüksiyon. Onu bağımsız bir ürün olarak düşünüyoruz. Cyberpunk 2077 çok oyunculu oyun, tek oyunculu oyuna bağlı, ancak CD Projekt Red, tek oyunculu oyunu geliştiren ekipten ayrı bir ekip çalışmasıyla, bağımsız bir yapım olarak görüyor. Kicinski, CD Projekt Red'in şu anda çok oyunculu oyunda kasıtlı olarak sessiz kaldığını ve insanların Cyberpunk 2077'nin çok oyunculu oyunuyla ilgili haberleri 2021'in birinci çeyreğinde alabileceklerini söyledi. Sizin için seçtiğimiz haberler bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftada görüşmek üzere. Beğenilerinize göre haberlerin devamı gelecek. Sağlıklı günler dileriz.